Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E-Futbol'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben şöyle yine giriş ödüllerimizden başlayalım şöyle. Ver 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 ver, ne varsa ver kardeşim, ne varsa ver. Evet, şimdi burada ne varmış? Yani giriş ödülleri. Tamam, aldık. Ana sayfaya geldik. Görevler kısmında bu neymiş ama bunu da alalım bakalım. Ver abicim, ver ver ver, ne varsa ver. Hemen şöyle alacağımız başka bir şey yok. Ha, maç kısmına gelelim. Ligime tıklayalım. Bakalım hangisi? Ya Konyaspor'la maçımız var. Şöyle maça git diyelim bakalım, oyna. Hadi yavrum. Kadrom bu şekilde. Maçımıza geçelim şimdi. Evet, maçımıza geçtik. Konyaspor, Samsunspor. Umarım maçımız güzel geçer. Hadi aslanım Messi bir anda atağa geçti Messi. Al Messi. Lan geri vermek istemedim. Ver ileri Messi zınk. Gol Messi'ye geldi. Yapma be. Sıyrılacaktım aradan. Sıyrılamadık maalesef. Neymar. Neymar kaptı topu. Şöyle bir şut denemesi. Basamadık şuta, birden bastık. Zınk dedik, attık golümüzü. Güzel. Aslanım Neymar. Atıyor ya aslan parçası. Durmak yok homie diyor. Gol atmaya devam diyor. Şöyle kayıta baktım, kayıt devam ettirdim mi? Ama Messi maalesef kapamadı. Harry Kane. Henry. Henry maalesef. Ben öğreneceğim, oynamasını öğreneceğim. Arada shorts videoları falan çıkıyor karşıma. Yeminim var ya. Birebir vs atsak var ya, bana en az 20 tane atar adam. Ronaldinho'yu almış bir adam. Bir hareketler yapıyor, bir çalımlar atıyor. Önden çıkartıyor, alttan sokuyor topu, bilmem bir şeyler yapıyor. Gidiyor gol atıyor var ya. Ama öğreneceğim, öğreneceğim. Şöyle bir şeyler yapıyor, hareketler yapıyor. Depara mepara bir şeyler basıyor. Gidip atıyor. Ama çözeceğim. Ben de çözeceğim, ben de yapacağım aynısını. Konuşurken bir anda 3. gol atmışız. Harika oldu. Depara baskı. Tamam, depara baskı diyoruz. Da üzerine mi tıklamam lazım? Yok. Tıklayınca bir şey olmuyor. Bir dakika, tekrardan alayım.
Zınk. Denemeye çalışırken arkadaşlar o hareketleri atıp atıp geçiyoruz. Golümüzü Messi ile ikinci golü atmışız. Güzel. FC Mobile oynayanlar illaki vardır aranızda. Dur alayım topu. Bak şimdi normalde de aynısını FC Mobile'de de yapar işte. Ama sağ sola kaydırdıkça yetenek falan yapıyor. Bunda öyle bir şey yok. Hani var mı? Ekranı kaydırıp da mı yapıyoruz? Ekranı da şu an şey yapıyorum ama olmuyor. Deparaşöre basıyorum yine olmuyor. Bir türlü çözemedik. Messi ile golleri atıp atıp geçiyoruz. Kaçıncı golde? 5. gol. Maşallah. Hadi yavrum kaptım sana, sen ver şunu Messi'ye. Neymar çıktı ağzımdan maalesef. Neymar'la da atmak isterim de Neymar şu an yedeklere attım. Aslan Messi. Durmuyor Ankara Messi. Aha Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Zınk. Hafifçe vurdu. 7. golü attı Konyaspor'a. Messi durmuyor. Konyaspor'a atıyor golünü. Kaçıncı gol? Yani Messi üzerinde bilmiyorum. Bir tanesini Lemar attı. Diğerlerini Messi. Ulan fazla bastık. Yapacak bir şey yok. Hadi. Slavik. Hadi yavrum bekleme Slavik. Zınk. Kime geldi? Henry. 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 Sıyrıldı aradan Henry. Henry derken istediğim şekilde yapamadım maalesef. Kaptırdım topu. Zınk aradan. Zınk. Güzeldi güzeldi. İdare eder bir gol. Hızlı bir şekilde geçelim bakalım. Derken ne ara 8. gol atmışız ha. Aha kapsadık, kesin goldü. Şöyle kaptık topu. Verdik pası Messi'ye. Messi'ye. Messi bu neyin nesi? Bu neyin nesi? Yapma. Bu neyin nesi? Çıktı top. Top dışarıya. Köşe vuruşu mu? Hemen yapalım köşe vuruşuysa. Aynen köşe vuruşu.
Zınk. Hadi yavrum atarsın. Ah be, direkt kalecide kaldı top. Zınk. Lemar. Aha güzel pas geldi. Ah be. Ver içeri doğru. Vur. Yapma be. İki tane güzel gol. Kaçtı maalesef. Öyle vur içeri doğru. Ah be, olmadı. Belki atarız. Attık mı? Vallahi atmışız. Bak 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 nasıl seviniyorlar. Aslan parçaları. İlk yarı bitti. Bakalım ikinci yarıda 9 tane daha atarsak rekora gidiyoruz. Aynen rekor gol atıyoruz vallahi. Geçtik şöyle ikinci yarıya. Zınk al yavrum. Yapma. Dikmen'e geldi top. Ben geri şey yapma, ileri ileri her zaman ileri. Lan ne yapıyorsun, adam kıçına geldi top. Ha vallahi şu an saçmalıyoruz. Bota dönüştük bir anda. Kendine gel, kendine gel. Ver şöyle önüne adamın. Zınk buradan atabilir miyiz? Ah be, son anda elim tuttu. Hangi Messi? Hangi Messi? Hadi yavrum Messi. Bak burada bekletiyor, bir de ekran değişecek şimdi kesin. Aynen bak burası bence kötü olmuş. Direkt ekran böyle olması lazım. Aha lan be. Güzel vurduk içeri doğru ama maalesef. Ne diyorum, kafayla zınk. Bizim oyuncuya gelmedi maalesef, kaptı topu. Geri kaptık. Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Hop sıyrıldık derken bizi çalım attı lan. Hadi be. Rafa. Kaçtı vallahi. Hadi oğlum bir topu. Birbirlerini çarpıyorlar. Aha Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Zınk. Nereye atıyorum ben Ankara Messi? İkinci yarıda hiç gol bulamayacağız herhalde. 9-0 bitecek. Kayıt devam ediyor. Aynen. Oyuncu değişikliği yapıyor Konyaspor.
Konyaspor oynadı be. Vallahi. Lan faul yaptık yanlışlıkla. Evet, buradan atabilir mi? Atamaz ya. Messi falan bu aslında oradan bir içeri. Hadi yavrum ileri ileri ileri. Messi. Neyin nesi? Derken çalım yedik. Aldık geri. İleri vur kardeşim, ileri ileri. Aha buradan atabilir miyim? Yapma be. Biraz daha geriden olsa belki atabilirdi. Ama maalesef atamadık. Hadi yavrum zınk. Vallahi sıyrıldık aradan. Lan oha. Kalenin içinden çıktı top. Kalenin içinden. Hadi bunu da tut bakayım. Yorum yok. Bir sürü oyuncu değişikliği yaptı Konyaspor. Yapsın bakalım. Yapma, bana geldi sandım top. Ha, şimdi bana geldi. Yapma, nereye gittik be? Aha. Oha. Köşe başı, hemen geç, hemen geç. Hemen geç. Vur içeri doğru, vur vur. Bekleme. Vur. Oho, şu kısmı düzeltmeleri lazım acil. Hop. Bana gelmedi top. Oradan vursam gol olur mu? Of, adamı sakatladım. Bir de adamı sakatla. Yapma, direkt kalecinin ellerinde kaldı top. Lan nazar değdirdik be. Rekora gidiyoruz dedik, rekor bize girdi. Aha vallahi attık bu sefer, hadi yavrum. Hele şükür 10. golü bulduk. Yıldız bir şekilde atlayalım bakalım.
90. dakikada 63 saniye ile bırak lan topu. Dikmen. Dikmen'den aldı Lemar. Henry. Henry durmuyor. Henry atıyor. Henry golle buluyor tekrardan. Aslan parçası. Durmak yok ama gol atmaya devam ediyor. Derken maç bitti. Miretti alırsın aslanım sen. Maalesef çalımlayamadı. Derken maç bitti. 11'e 0. Güzel. Ankara Messi. Ankara Messi. Yani ne diyeyim ki, güzel maç oldu. Like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten bana çok
We'll be back stronger.
nasıl desem, kanalın gelişmesi açısından çok iyi olur. Eskiden 1000 abonede açılıyorduk, izlenmesi, para kazanması filan. 1000 abonede açılıyordu, şimdi 500'de açılıyor. Şu an ikinci, bir kaybetsek ikinciler, üçüncüler düşüyoruz valla. O yüzden kaybetmek yok. Evet, şöyle ilerleyelim bakalım. Mücadele geçildi, güzel. Ne dedim arkadaşlar? 500 abonede para kazanması açılıyor. Şu an 402 aboneyim. Yavaş yavaş yükseltiyorum abonemi. Bakalım birkaç haftaya ve bir aya falan olur. Ondan sonra daha iyi videolar çekmeye başladım çünkü yani şu an benim ayrıyeten mesleğim var. Çalışmakta olduğum. Tabi buradan kazanırsam yani diğer yayıncılar gibi işimi bırakırım, buraya yoğunlaşırım. Buradaki paylaştığım videolara edit yaparım, montaj yaparım. Daha çok emek harcayıp daha çok uğraşırım. Yani bakalım zamanla her şey bir anda olacak değil. Yavaş yavaş bakalım. Tabi sizin abonelikleriniz, yorumlarınız, like'larınız benim için önemli. Burada çok boş yaptım, kusura bakmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.